Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kendi videolarımı izleyeceğiz ve tepki vereceğiz. Onun için bir tane bir şey lazım. Lan bu nerede? Bunun için bu lazım. Evet, hadi tepki vermeye başlayalım. Akvaryumu gördünüz değil mi? Hadi. Bazıları da yani zaten kendi videolarımı izliyorum. Yani videoda olmazsa bile izliyorum ya. Böyle ulan Metin Kayıp bile bastı. Metin zor değil. <laughs> Bakalım. Shorts'a başlayalım. Başta short. Bu ne? Ne oldu lan? Bu ne? İnternet gitti. İnternet gitti. Hadi.
Ben bunu bakın yine yapalım. İki önceki videoda da yapmıştık.
Direkt.
Oha ben nasıl yaparım?
Oha ben nasıl
Ben bunu nasıl yapayım?
Bıt bıt bıt. Dördüncü de yaptım bari. Game over. İnternet gitti lan.
Ne basma?
Yere basma.
Basma oraya. Ne basma?
Basma oraya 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 basma. Oraya. Oraya basma dedim ya.
Sinem. Allah Allah. Nereye basacağım? Benim bir şekilde bu eve girmem lazım ya.
Ne basma?
Işığı kapatmam gerek ama koridorun sonuna kadar koşabilir miyim ki?
Ama
Arkamdan bir şey gelip beni yakalayacak diye ödüm kopuyor ya. Of. Neyse, ışığı kapatıp koşacağım mecbur. Oh. Işığı kap...
Eve gittim. Bismillah!
Number, number, number. Tut şunun ucunu, tut şunun ucunu.
Ya! Beni böyle yapıyor.
Number, number, number. Tut şunun ucunu, tut şunun ucunu.
Dabır dabır dabır.
Oo, number number number. Oo, number number number. Aa, number number number. Oo, number number number. Oo, number number number. Oo. Şişmanlar.
Giremez. Burada ben bunun YouTube kuralı. YouTube kuralı koydum arkadaşlar. Lütfen şişmanlar giremez. Bak. <laughs> Sor.
Saçlarının acını.
Tut şunu ucunu.
Hadi istediğim yere gidelim.
Ya bunu e, profil fotoğrafı yapacağım herhalde. <laughs> Artık söylemiyorum ya. Evet arkadaşlar.
Ne olmuş acaba? Origami tenge. Oh oh oh. Ne yapıyorsunuz? Eşi gibi.
beş dakika olduğunda bitiriyorum.
Aa!
Ananı avradım. Uyandırmaya çalışıyorum burada.
Maşallah.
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 Uyan maşallah.
Şöyle bak. Kendine, kendine bakacak. Kendine bakmak istiyor. Bu sefer deli meli video çekmiyor be.
Buradaki bir balkona bakmam lazım. Bir, bir arkadaşım gelmiş mi? Bu arada arkadaşım geliyor. Cumartesi ve pazar yeni video geliyor arkadaşlar.
Tipe bak bal gibi.
Nereye geliyorlar?
Şebellik gibi. Tipe bak börek gibi.
Baba bak bal gibi. İniş bellik gibi. Baba böyle gibi.
E e
Eee. E, e, e.
e e Bir bir C bir
Dünyanın en çok
Efendi. Kamırcı
Düşecektim. Ayağımla koyacağım. Hadi hadi kaydır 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 sadece. Allah like, like attım bu.
Person.
Pardon, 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 pardon.
Tuğçe'nin ucunu,
Bu ne? Korktum ya, o kadar izlemiyorum yani.
ucunu, Tuğçe'nin ucunu, Tuğçe'nin ucunu.
Bunu ayağımla kaydırmak istiyorum. Çünkü video ayak gibi olmuş. Elinde bir yaşa, erige bara delime Uçaklarım.
Meşhur dolandırıcı Fırıldak Ömer.
Asıl gangster Alcapurza. Alcapurza. Günlük
Tut şunun ucunu. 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 Hello guys.
Guys, today no, no speak Turkey.
No speak Turkey. Um,
This is I am Clone.
this is I am Chloe.
I am Clone.
Okay.
Okay.
Um, this is Picasso.
This is Picasso.
Okay, this. Okay, this.
Okay. This is my room.
This is my room.
This is my room.
This is room. This is my room.
This is my room.
Oh.
Oh, oh my God. Oh. This is door. This is a table.
This is table. Okay.
Okay. This is power bank.
Paper bag.
This is Istanbul. Okay.
İstanbul. İstanbul yemek yerine İstanbul.
I am Turkey. I am from Istanbul.
İstanbul.
Please.
İstanbul.
Bana niye abone olmuyorsunuz?
Bana abone olmuyorsunuz.
Abone olun. Bir saygınızı duyalım.
Evet.
Sadece bir tur kalsınız. Ve aboneye gelecek.
Burada ne demeye çalıştım söyle mi? <gasps> Evet arkadaşlar. yüz aboneyi geçeceğiz. Lan ne oluyor?
Bağırmayın. Ee, bu nedir lan?
Barbay Lulul.
Bu ne ya?
Deprem oldu. Aa, bu nedir ya?
Bu nedir ya? Bu nedir?
Araba. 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 Gangnam Style. Gangnam Style. Hop hop hop. Hop Gangnam Style. Bir videonun sonuna gelelim.